Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynayacağız. Yanımda Mustafa var. Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Önce bir vurma. Önce bir ağaç toplayıp şey yapalım arkadaşlar. Sesini kısayım. Ağaç toplayıp evimizin temellerini atalım, sonra maden yapalım arkadaşlar. Evet. <clears throat> Arkadaşlar bu arada birkaç gündür video atamıyorum, o yüzden kusura bakmayın. Cenazemiz falan vardı, o yüzden atamadım video. Ama şu an geldim ve son kez her şeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Hoppa. Bak la, benim ağaçları topluyorlar. Bak bak bak. Neyse Mustafa. Onların hepsini planka çevir.
Çevirdim.
40 tane bende var. Kaç tane var sende?
28 tane.
Ha, ne kadar çok toplamışsın. Neyse şuraya şöyle evimizi yapalım arkadaşlar. Önce bir küçük bir ev yapalım. Ondan sonra evimizi büyütürüz arkadaşlar.
Al bunları da al.
Dur. Git ağaç topla.
Ben yemek toplayacağım.
Ha, ne kadar zekiyiz. Bunu da yapalım. Hop hop. Şöyle. Mustafa, odun lazım. Buraya gelsen ben sana balta vereyim.
Ben şu an hayvan kesiyorum.
Hayvan mı?
Hı hı.
Kendine mi? Neyse tamam. Arkadaşlar bu arada telefona format attım. Günler falan gitti derken o bir dakika. Oyuna bir şey oldu arkadaşlar, kusura bakmayın bir dakika. Hemen hallediyorum. Evet arkadaşlar. Mustafa'ya oyundan atmış. <laughs> Neyse Mustafa geri git.
Böyle.
Kusura bakmayın arkadaşlar, bazen böyle oluyor. Sebebi benim telefondan kaynaklanıyor, buna eminim. Kısa zamanda yeni bir telefon almayı düşünüyorum. Evet. Mustafa şunu al. Attım oraya. Beraber gel odun toplayalım tekrardan. Çünkü oduna baya baya ihtiyacımız olacak. Ya da bir dakika ya, sen odun topla, ben birkaç taş alayım, daha kolay olur.
Bu arada arkadaşlar birkaç güne 16.0 çıkacak gibi düşünüyorum. Çünkü Eylül'de çıkacak dediler. Eylül'de, yani şu anda Eylül değil. Eylül, yani en geç 1-2 haftaya çıkar oyun. Yani çıktığında hemen direkt size oyunun linkini, nasıl incelemesini falan atacağım arkadaşlar. Takipte kalın. Evet, şuradan çıkalım. Mesela ben 18 tane taş topladım. Bir tane balta yapıyorum. De yapacak odunum varmış. <laughs> Hemen şuradan odun toplayalım. Boom. Sen kaç tane odun topladın Mustafa şu an?
Tamam.
Tamam. İstersen onları bir çevir. Bu arada ben de açlıkla başladım. Ha, tamam.
Bende hiç yemek yok.
Tamam dur, sakin inek.
Bir stek bir de 4 tane var.
He, tamam. Sen eve de yavaş yavaş yapmaya başla. Ben de geliyorum. Biraz da odun toplamam lazım. Ama şuradaki taş değil. Kummuş.
Böyle olmaz.
Oysa ben de açlık çok ciddi anlamda var. Oyun bir an kastı arkadaşlar. Ne oluyor ya? Heh, güzeldi şimdi. Dediğim gibi arkadaşlar 16 çıktan direkt videosunu atacağım size. Eve gidelim şimdi. Ama açlığım var, birazdan koşamayacağım Musa.
Ama bende de var ama yemek yok.
Oo. Şu an başladı bende. Yani
Tavuğu kes, bir de şurada koyun var, onu al gel.
dur bir dakika, önce bu odunları bir çevirelim. Lan vurma.
Bilerek yapmadım.
Lan yanlış bir kapı yapıyordum.
Ne yap, yine yapacağız.
Abi.
Ya büyük fırın yap.
Doğru. Doğru söyledin. Aferin sana.
Şurayı bir kaz ya. Benimki taş. Bir tahta da. Ben şurayı bir kaz.
Şurada koyunu tavuğu alayım Mustafa bir dakika ya. Başka bir hayvan var mı şurada bir yerde?
Hadi gel. Gel gel. Şuraya kaz da sonra yine git.
Ne?
Nereye kazıyorum Mustafa?
Şurada. Şuraya.
Nereye?
Şuraya.
Şuraya.
Şu başta şuraya kadar kaz. Şunu da kaz, şunu da.
Niye kazayım? Ne alaka?
Cam yapacağız ya.
Ya önce bir odun yapalım da.
Ya buraları yapma işte boşuna. Yapma yapma. Tamam yapma.
Yapalım sonra kazarız, sıkıntı yok.
Yine uğraşırız. Buraları yaptım ben işte.
Ya dur tamam hadi Allah kahretsin. Aynı bundan mı ki yapayım?
Hadi ötekinden.
Köşelerde mi cam olacak? Hayır.
Öyle yapacağım.
Ben köşelerde cam istemiyorum.
Niye?
Cam istiyorum.
Tamam işte yapacağım zaten.
O zaman
Şuna bak.
tane ocak yapayım, yemekleri pişireyim Mustafa. De şuraya koyayım.
Bana tahta şeyler işte taş şeyler versene. Şuna zor oluyor.
Hiç taşım yok ki şu an, hepsini ocağa harcadım.
Hepsini mi? Kaç tane yaptın ki?
Aynen. Mustafa şimdi sana şey vereyim. Şunu al topla gel. Attım oraya bak crafting.
Vurma oğlum zaten canım az. Açlık 3. 3 tane şey kalmış sadece. Yemek pişti yiyor.
Ben yiyorum ikisini de ben yiyorum.
Koşamıyorum bile. Yemek topla bari. Aha at gelmiş buraya.
Aynen. Ha, şuradan kum topluyorum ben. Ne kafası, at kafası. Tamam, bu kötü espriden sonra devam ederiz. Arkadaşlar ben Minecraft videosu çekmeyi çok seviyorum ama fakat isterseniz başka oyun videoları da çekebilirim. Lütfen bana söyleyin yani. Diyeyim bu videoyu çekin, bu videoyu çekeyim. Dream League çekmeye çalıştım, birkaç defa denedim. Arkadaşlar online ya zaten online normalde de kasıyor. Videoya girince oynanmaz bir durum oluyor. O yüzden yani Dream League çekemiyorum. Bilmiyorum, belki şey istersen Critical Ops, yani silah oyunu var, onu çekebilirim arkadaşlar. Başka istediğiniz video olursa onları da çekerim. Lütfen bana deyin yani, bunu çekin deyin arkadaşlar. Ben de başka videolar çekmek istiyorum. Yani siz de Talking Tom bile çekerim yani. Oyunlarda bazı iyi oyun videoları da olabilir belki, bilmiyorum tam olarak ama hani bir şekilde onları da çekebilirim belki.
Aman acil yemek ye.
Bende hiç yemek yok. Yani şu an
Bu ne yapayım abi? 2 çubuk kaldı, 2 çubuk.
şu at mı lan? Derisini alayım da deri zırh yapalım. Tamam.
Abi sen çabuk ol.
Arkadaşlar at evcilleştirmeyi sevmiyorum. Atları evcilleştirmekten pek hoşlanmıyorum. Daha doğrusu beceremiyorum. O ben iki tane daha koyun buldum.
Lütfen yemek, yemek.
Geber. Geber. Yemeğe şu an vakit yok Mustafa.
Yürüyemiyorum.
Şimdi koyunumuz olmadığı için burada çırpınacağız. Canavarlar gelecek.
Yani kendime sana da kazma yaptım.
Benim kazmam vardı.
Taş. Yaptım ama neyse tamam durur işte. Kendime kılıç, kendime balta yaptım. Ne oldu?
Biliyorum kaç dakika olduğuna bakıyorum şu an. Şu an gözükmüyor neyse. Arkadaşlar akşam oluyor. Arkadaşlar isterseniz burada videoyu sonlandıralım. Bir sonraki videoda, yani bir sonraki videoya girmeden herhalde bir buraları falan cam kaplarız. Ondan sonra sizin diğer videoda da bir maden yaparız. Set, kılıç falan filan için. Neyse arkadaşlar, umarım keyif almışsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.